Herkese merhabalar arkadaşlar. üç dört beş Yayınları T Y T Matematik iki bin yirmi iki Soru Bankası'nın çözümlerine oran orantı konusuyla devam ediyoruz. Bu videoda ikinci testin çözümünü yapacağız. Birinci soruda aşağıdaki iki terazi üçer koli tartıldığında hangi ağırlıkların elde edildiği şekilde gösterilmiş. Aynı renkte olan koliler eş olduklarına göre mavi kolilerden birinin ağırlığı kırmızı kolilerden birinin ağırlığının kaç katıdır? Yani mavinin kırmızıya oranını sormuş. Şimdi burada iki tane mavi var, bir tane kırmızı var, toplam beş x gelmiş. Burada iki tane kırmızı, bir tane mavinin toplamı dört x olmuş. Şimdi bunları bu şekilde toplasak şöyle gelecek. E, hatta bir tanesini yok edebiliriz. Şöyle diyelim, burası mesela eksi iki ile çarparsak iki, eksi iki m ile iki m gidecek. Eksi dört k artı k'dan eksi üç k. Eksi sekiz x artı beş x'ten eksi üç x geldi toplamları. Dolayısıyla eksi üç k eksi üç x'e eşitse kırmızı direkt buradan sadeleştirdiğimiz zaman kırmızı direkt x'e eşit oldu. Kırmızı x'e eşitse iki m artı x beş x olduğuna göre iki m o zaman dört x gelecek. Dolayısıyla mavi de iki x'e eşit geldi. Mavinin kırmızı oranını sorduğu için iki x'in x'e oranından cevabımız iki geldi. İkinci soruda eşitlik verilmiş bize, buna göre x değeri kaçtır? Şimdi burada bir içler dışlar çarpımı yaparsak üç a artı altı, iki b artı altı geldi. altılar gitti. üç a eşittir iki b. O zaman buradaki ifadede a yerine ikinin katı, b yerine üçün katı dersem bu iki ifade birbirine eşit olacak. Artık a ve b gördüğümüz yere k cinsinden değerlerini yazalım. A artı b demiş. Yani şöyle gelecek. A değerimiz iki k idi. iki k artı üç k çarpı x eşittir iki k eksi üç k buna eşit olacak. Buradan beş k çarpı x, burada eksi k geldi. K'lar sadeleşti. beş x eşittir eksi bir. X değerimiz de eksi bir bölü beş oldu. Üçüncü soruda eşitliği kaçtır demiş. Şimdi x bölü y'nin z bölü t'ye oranı bir bölü iki. Buradaki ifadeyi şöyle düzenlesek. Mesela x artı y bölü y'yi. Bunları kesirlerine ayırsam x bölü y artı y bölü y gelecek. Burada aynı şekilde t bölü t eksi z bölü t geldi. Şimdi y bölü y zaten gidecek. X bölü y'nin de bize bir bölü iki olduğunu söylemiş. bir bölü iki artı bir geldi burası. T bölü t'den burası bir. Z bölü t. Onun da bir bölü iki olduğunu vermiş. Eksi bir bölü iki dedik. bir artı bir bölü ikiden üç bölü iki. bir eksi bir bölü ikiden bir bölü iki. Çarpımlarından da üç bölü dört oldu. dört, dördüncü soruda A eşittir iki B, B eşittir üç C demiş. O zaman burada B gördüğümüz yere üçü, üç C yazalım. Çünkü A'nın C'ye oranı istemiş. A eşittir iki çarpı B yerine üç C yazıyorum. O zaman A sayısı altı C'ye eşit. C'yi de burada paydaya gönderirsek A bölü C değeri altıya eşit oldu.
Beşinci soruda x bölü y iki bölü üçe eşit ise z bölü x de bir bölü dörde eşit ise bu ifade kaçtır? Şimdi burada ikisine baktığımız zaman ikisinde de x değerleri var. Yani ortak bir değer var. Burada x'in karşılığı iki, burada x'in karşılığı dört. O zaman burada e, x'lerin karşılıklarını eşitleyelim. Mesela burada x'in karşılığı dört ise bunu da dört yapabilmek için bu kesri iki ile genişlettiğimiz zaman şöyle gelecek. Burası dört, burası da altı oldu. Artık x'in karşılığı ikisinde de dört, y'nin karşılığı burada altı, burada z'nin karşılığı bir. Yani x yerine ben artık dördün bir katı, y yerine altının katı, z yerine birin katı diyebilirim. Yerine k cinsinden değerlerini yazalım. iki çarpı dört k eksi z yerimiz k'dı. Y yerine altı k yazdık, artı yine k. sekiz k eksi k'dan yedi k. Burada aynı şekilde yedi k var. Oranladığımız zaman da cevap bir oldu. Altıncı soruda olduğuna göre z bölü x kaçtır demiş. Şimdi x bölü y, z bölü t, x çarpı y, z çarpı t. Buradaki ifade de şöyle söylesek. Bunları mesela şöyle ayırsam y bölü t artı t bölü t diyelim. beş bölü iki. Burası bir geldi. Y bölü t artı bir eşittir beş bölü iki. biri diğer tarafa gönderirsem y bölü t değerimiz beş bölü iki eksi birden burası üç bölü iki olacak. O zaman direkt buradaki y bölü t yerine üç bölü iki yazabilirim. Yani x bölü z çarpı y bölü t. üç bölü iki yazdım. bir bölü iki eşit. İkiler sadeleşti. X bölü z çarpı üç bire eşit. Bu üçü de birin paydasına gönderirsek eğer x bölü z eşittir bir bölü üç oldu. Bize z bölü x'i sormuş. Biz x bölü z'yi bir bölü üç bulduğumuza göre ters çevirdiğimiz zaman z bölü x de üç bölü birden üçe eşit oldu. Yedinci soruda A bölü B iki bölü üç, B bölü D dört bölü beş verilmiş. Buna göre ifadesinin A ile D'nin toplamı kaçtır? Şimdi burada aynı beşinci sorudaki gibi B değerleri mesela iki tane aynı değerimiz var ve birinde üç, birinde dörde eşit. O zaman bunları üç ve dördü ortak olarak mesela on ikide eşitleyebiliriz. İkisini de karşılığını on iki yapabilmek için bunu dört ile genişletmem lazım. Dolayısıyla bunu dört ile çarpacağım. Bunu üç ile çarpmam lazım. Dolayısıyla bunu da üç ile çarpacağım. O zaman artık şöyle gelecek. A bölü B değerimiz sekiz bölü on iki. B bölü D değerimiz ise on iki bölü on beş geldi. O zaman artık biz A'nın yerine sekizin katı, B'nin yerine on ikinin katı, D'nin yerine de on beşin katı yazabiliriz. Burada üç çarpı A dediğimiz değer sekiz K. O zaman üç çarpı sekiz K, beş çarpı on iki K, dört çarpı on beş K. yüz kırk dörde eşit. yirmi dört K artı altmış K artı dört çarpı on beşten burası da aynı şekilde altmış, yüz yirmi, yüz kırk dört K yüz kırk dörde eşitse K da buradan bir geldi. Yerine yazarsak A o zaman sekizmiş, B on ikiymiş, D de on beşmiş. A ile D'nin toplamını sorduğu için de cevabımız yirmi üç oldu.
Sekizinci sorumuzda x'i, x'in y'ye oranı iki bölü üç. O zaman x sayısı bunu şöyle yazabiliriz. X'in y'ye oranı iki bölü üçmüş. Aynı şekilde burada şöyle vermiş. Z'nin dörde oranı da x bölü beş şeklinde. Yani z x ile orantılı, dört de beş ile orantılı. Bunu bu şekilde de yazabiliriz. Hatta bunu şöyle çevirebilirim. X ile dördü sonuçta içler, içler dışlar çarpımı nasıl yapabiliyorsak x ile dördü yer değiştirebilirim. Z'nin de x oranı dört bölü beş geldi. Bunu artık kullanmayacağım. Şimdi burada x'in karşılığı iki, buradaki x'in karşılığı beş. Yine biraz önceki sorudaki gibi bunların karşılıklarını eşitlemem lazım. iki ve beşi onda eşitleyebiliriz. O zaman burasını beş ile çarpacağım. Payda da beş ile çarpmam lazım. Bunu iki ile çarpacağım ki on olsun. Bunu da iki ile çarpmak zorundayım. O zaman burada x'in karşılığı on, y'nin karşılığı on beş. Burada ise sekiz bölü on geldi. Yani x değerimiz on ile orantılı, onun katı. Y değerimiz on beşin bir katı, Z değerimiz ise sekizin katı oldu. Buna göre bizden x, y, z'nin oranını istemiş burada. X hangisiyle orantılı? on ile. Y on beş ile orantılı, Z de sekiz ile orantılı. O zaman bu şekilde olan cevabımız A şıkkında veriliyor. Dokuzuncu soruda iki A eşittir beş B, dört B eşittir üç C olmak üzere A ile B'nin farkı nedir? Şimdi bunları şöyle yazalım. A'nın B'ye oranı, yani B'yi buraya alacağım. ikiyi beşin paydasına göndereceğim. beş bölü iki. Burada aynı şekilde B'nin C'ye oranı üç bölü dört. Yine C'yi ve dördü paydaya aldım. Şimdi B'nin karşılığı burada iki, burada ise üç. üç ve ikiyi altıda eşitleyebiliriz. O zaman burasını üç ile genişleteceğim. Burasını da iki ile genişleteceğim. Dolayısıyla burası on beş bölü altı. Buradaki değerimiz ise altı bölü sekiz geldi. Yani A değerimiz on beşin katı, B altının katı, C ise sekizin katı oldu. Topladığımız zaman iki yüz doksanmış. Üçünü topladığımız zaman yirmi bir, yirmi dokuz gelecek. yirmi dokuz K iki yüz doksana eşitse K değerimiz de buradan on geldi. O zaman A değerimiz yüz elli, B altmış, C ise seksen. Bizden A ile B'nin farkını istediği için de yüz elli eksi altmıştan cevabımız doksan oldu. onuncu soru aşağıdaki tabloda birinci satırdaki sayılar ile ikinci satırdaki sayılar doğru orantılıdır. O zaman burada A'nın şimdi orantılı birinci satırdaki sayılar ikinci satırdaki sayılarla doğru orantılı. A sayısı on iki ile orantılı, on iki sayısı otuz ile orantılı, otuz sayısı ile ise B ile orantılıymış. Buna göre A ile B'nin çarpımı kaçtır diyor. Şimdi buradaki e, bunu sadeleştirdiğimiz zaman altıya böldük iki, altıya böldük beş. Yani şöyle diyebiliriz. A'nın on ikiye oranı otuzun B'ye oranı iki bölü beşe eşit olacak. Her birini eşitli burada karşılıklı olarak iki bölü beşe eşitleyebilirim. Yani A bölü on ikiyi iki bölü beşe eşitlersem eğer Buradan şöyle gelecek. A değerimiz yirmi dört bölü beş. A'yı yalnız bıraktık. Aynı şekilde otuz bölü B değeri de iki bölü beşe eşit. Buradan da yine B'yi yalnız bırakmak için içler dışlar çarpımı yaparak B'yi yalnız bıraktığımız zaman otuz çarpı beşten yüz elli bölü iki. Yani buradan B değerimiz direkt şöyle de bırakabiliriz. yüz elli bölü iki olarak kalsın. A ile B'nin çarpımı yani yirmi dört bölü beş ile yüz elli bölü ikinin çarpımını istiyor. Buradan otuz geldi. Buradan on iki geldi. on iki çarpı otuzdan da cevabımız üç yüz altmış oldu. on birinci soruda on milyonluk seçmeni bulunan bir ülkede yüz yirmi milletvekili olan bir mecliste her parti aldıkları oy ile orantılı milletvekili sayısı ile temsil ediliyor. A partisine oy veren altı milyon, B üç milyon, C ise bir milyon. O zaman A burada orantılı dediğine göre A altının katı, B üçün katı, C ise birin katı gelecek. Buna göre B partisinin milletvekili sayısı kaçtır demiş. Şimdi toplamda da yüz yirmi milletvekili var. on milyonluk seçmeni bulunan bir ülkede yüz yirmi milletvekili var. Bunları topladığımız zaman burası on K yüz yirmiye eşit olacak. K da buradan o zaman on iki gelecek. B partisinin milletvekili sayısını soruyor. üç çarpı on ikiden otuz altı tane milletvekili olacak. on ikinci soruda Aslı yüz kilogram, Mine yüz elli kilogram, Rüya ise yüz yirmi kilogram ağırlıktadır. Herkes kendi kilolarıyla ters orantılı olabilecek şekilde saatte belli kilometre yürüyebiliyorlar. Buna göre Mine saatte dört kilometre yürüyebiliyorsa, şimdi şöyle diyelim, e, Aslı yüz kilometre ise buradaki kilolarıyla da ters orantılı. Ters orantılı olduğunda o sayıyı çarpıyorduk biliyorsunuz. Aslı'nın o zaman kilosuyla ters orantılı olacaksa, yani yüzde Aslı'nın yürüyeceği mesafe A diyelim ona. A çarpı yüz eşit olacak. M çarpı yüz elli, R çarpı yüz yirmi. Bunlar A, M ve R değerleri yürüyebilecekleri mesafe, kilometreden bahsediyoruz. Mine saatte dört kilometre yürüyebiliyorsa o zaman Mine'nin burada dört dersek eğer çarpı yüz elliden burası sonuç olarak altı yüze eşit. O zaman altı yüz eşit olabilmesi için A altı, R değerimiz ise beş gelmeli. Aslı'nın bir saatte yürüyebileceği mesafe o zaman altı. Rüya'nın bir saatte yürüyebileceği mesafe, yürüyebileceğinden kaç kilometre fazladır? altı birden bir kilometre fazladır diyoruz. on üçüncü soruda A artı yüz gramı bir T L olan bir meyvenin A eksi yüz gramı elli kuruştur. Şimdi şöyle diyelim, A artı yüz gramı bir T L, A eksi yüz gramı ise elli kuruş demiş. Ona da şöyle diyelim, bir bölü iki T L diyelim. Buna göre meyvenin iki kilogramı kaç T L'dir? Şimdi burada o zaman yarısına indiğine göre burada da aynı şekilde yarısına inecek demektir. Dolayısıyla şöyle söyleyeceğim. Buradaki A artı yüzün yarısı A eksi yüze eşit olacak. Burada yarısına indiği için bunun aynı şekilde yarısına indi. Dolayısıyla buradaki değerimiz A artı yüz eşittir. iki ile çarparsak iki A eksi iki yüz olacak.
A'yı diğer tarafa aldım. A geldi. iki A eksi A'dan. Eksi iki yüz de buraya alırsak A değerimiz üç yüz. iki yüz, iki, iki kilogramı kaç T L'dir demiş. Şimdi A üç yüz olduğuna göre o zaman bir, şöyle diyelim dört yüz gramı bir T L oldu. dört yüz gramı bir T L. Bize iki kilogramını sormuş. Yani iki bin gramdan bahsediyor. Kaç T L olacak? Bunun beş katı olduğuna göre bunu da beş katını alacağım. Dolayısıyla beş T L gelecek. on dördüncü soruda aşağıda her biri kendi içinde eşit hacim ifade eden ölçekleri bulunan A ve B kaplarındaki sıvılar gösterilmiş. A'daki sıvının tamamı B'ye alındığında oluşan karışımdaki mavi renkli sıvı beş, sıvı oranı beş bölü dokuz olduğuna göre A'nın hacminin B'nin hacmine oranı nedir? Şimdi A'daki sıvının tamamı, şimdi mesela bunların bir birimine şöyle dersek x dersek burada mesela iki x kadar var. Normalde tamamı üç x iken iki x kadar var. Burada da her birine bunların y dersek iki, üç, dört, yani tamamı dört y iken burada y kadar var. Şimdi A'daki sıvının tamamı B'ye alındığında A'daki sıvının tamamını yani iki x'ini B'ye aldığımız zaman şöyle gelecek, y artı iki x olacak. Alındığında oluşan karışımdaki mavi renkli sıvı oranı. Şimdi bu tamamı sarı, sarıyla maviyi karıştırdım. Bu şu an tüm durum. Tümden mavinin oranını sorduğu için karışımdaki mavi renkli sıvı oranı sormuş. Mavi y kadar ve bu oranın beş bölü dokuz olduğunu söylüyor. İçler dışlar çarpımı yaparsak dokuz y eşittir beş y artı on x. Karşı tarafa aldım. dört y eşittir on x geldi. ikiye bölelim tamamını. iki y eşittir beş x. Olduğuna göre A'nın hacminin B'nin hacmine oranı. A'nın hacmi üç x, B'nin hacmi ise dört y. Bunun oranını sormuş bize. Şöyle diyelim, burada herhangi bir tanesini çekeceğim. Mesela y'yi yalnız bırakırsam y beş x bölü iki demek. O zaman buradaki y gördüğüm yere beş x bölü iki yazacağım. Tek bir cinse çevirmeye çalışıyorum. üç x bölü dört çarpı y yerine beş x bölü iki yazdım. Burada ikiler sadeleşti. üç x bölü on x geldi. X'ler de sadeleşti ve oran üç bölü ona eşit oldu. Evet, böylece arkadaşlar ikinci testimizde tamamlamış olduk. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.